Herkese merhaba, ben Mustafa. Bu videoda neon yazı efektini göstereceğim. Hemen anlatıma geçelim. İlk olarak Adobe Photoshop'umuzu açıyoruz. Açıldıktan sonra duvarımızı hemen importluyoruz. Importlama bitince hemen bir yazı yazacağım ben. Siz farklı görseller de yapabilirsiniz. Hoca Tech'in HT'sini yazdım. Gerekli büyütme küçültme işlemlerini yaptıktan sonra CTRL tuşu ile metnimizin şu küçük resmine, ikonuna tıklıyoruz. Tıklama işlemi bittikten sonra seç kısmından değiştire geliyorsunuz ve düzgünleştire tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra 5 piksel oranında yumuşatma yapacağım. Gördüğünüz gibi buralar yumuşamış bulunmakta. Yeni bir katman oluşturacağım. Dilerseniz CTRL Shift N ile de oluşturabilirsiniz. Herhangi bir kement veya şu araçlardan bir tanesini seçin ve buna sağ tıklayın. Kontur deyin. 5 piksel kalınlığında ortada bir çizgi oluşturmak istiyorum. Tamam diyeceğim. Gördüğünüz gibi buraya çizgiyi oluşturdu. Görebilmem için şu yazıyı kapatacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturma tamamlandı. Sağ tıklayıp seçimi kaldır diyorum. Bu HT oluştu şimdi. Bu katmana çift tıklıyorum arkadaşlar. İlk olarak neonumun ışığı mavi istiyorum ben. İç ışımaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan gerekli tonlamayı seçiyorum arkadaşlar. Tonumuzu seçtim. Opaklığı %100, parazit 0. Buradan dış ışımayı seçiyorum şimdi. Dışı da tekrardan aynı rengi vereceğim. Tamam diyorum. Opaklık %100. Parazit 0. İç ışımaya geliyoruz arkadaşlar. Buradan normale seçiyorum. Gördüğünüz gibi neon efektimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi arkasındaki ışıkları ayarlamamız gerekiyor. Fırçamızı seçiyoruz. Seçtikten sonra opaklığımızı %25 seviyelerine getiriyoruz. Sağ tıklayıp sertliği sıfırlıyoruz ve şu fırçayı seçiyoruz. Boyutumuz biraz büyük olabilir. Hangi ışıkta yapacaksak onu seçiyoruz ve hafif, hatta opaklığımızı %15'e getirelim. Böyle büyük bir ışık vereceğim. Hatta bunun altına bir yeni katman oluşturup buna vereceğim. Gördüğünüz gibi ışınmayı verdi. Neonun olduğu yerlere böyle daha fazla ışık vermek için bunu yapıyorum. Şu şekilde ışığı çoğaltmak istediğiniz yerlere dokunun. Renkle ilgili probleminiz olursa ton doygunluktan şurayı değiştirebilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Neon yazı efekti dersimizin de burada sonuna geldik. Farklı derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.